Dur. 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 Şura kızım uyan. Dur. Dur. Kızım git abini uyandır. Tamam anne. Dur. Abi abi. Ne oluyor ya? Dur. Dur. Ekmek sırası kimdeydi? Bir. Onda. Karar verin hanginizde? Onda. Böyle olmayacak. İkiniz git. Anne, Anne ya. Dur. Kurtuldum bunlardan biraz uyuyayım. Dur. Aa annem uyumuş. Ne yes, istediğimizi yapabileceğiz. Uyumadım. He <laughs> he. Ya Uyum, uyumamış. <laughs> Öf. Öf ya. <laughs>